Fırtınada denge arayan tedarikçi ülke. Peki ya Türkiye? Bu tarifeler Çin'i vurdu, Bangladeş'i sarstı, Kamboçya'yı endişelendirdi. Ama Türkiye için tablo biraz daha karmaşık ama umut da verici. A B D'nin beş Nisan'da yürürlüğe koyduğu yüzde onluk genel tarife kararı ile birlikte Türkiye'nin ortalama gümrük vergisi yüzde on bir buçuktan yüzde yirmi bir nokta elli altıya çıktı. Yani neredeyse yüzde seksen yedilik bir artış var gümrük tarifesinde. Peki bu çok mu kötü? Açıkçası hayır. Neden mi diyeceksiniz? Çünkü göreceli avantajımız hala güçlü. Çin, Vietnam, Kamboçya gibi ülkeler yüzde kırk yüzde altmış bandında dayanırken Bangladeş yüzde otuz yedi, Hindistan yüzde otuz sekiz seviyelerine ulaşmış durumda. Türkiye ise hala orta segmentte. Bu da bizi görece güvenli tedarikçi kategorisinde tutuyor. Coğrafi yakınlık ve lojistik üstünlük de Türkiye'nin ayrı bir avantajı. A B D pazarına göre uzak olsak da Avrupa Birliği pazarı için elimiz hala güçlü. Ve unutmayalım ki Amerikan markalarının bir kısmı ürünlerini Avrupa Birliği'nde depolayıp oradan global dağıtım yapıyor. Türkiye'nin hızlı teslimat kapasitesi, gelişmiş üretim altyapısı, gümrüksüz Avrupa Birliği erişimi gibi avantajları bu dönemde daha da değerli hale geliyor. Diğer bir konu etik üretim, kurumsal uyum ve deneyim. Türkiye'deki firmaların büyük kısmı etik denetim süreçlerine, sürdürülebilir üretim standartlarına ve sosyal uygunluk sertifikalarına hakim. Amerika ve Avrupa Birliği merkezli markaların tam da aradığı şey bu. Üstelik yüksek adetli ve esnek üretimi aynı anda da yapabiliyoruz. Ama bazı zorluklar da var. Neydi bunlar? Diğer videolarımızda defalarca ele aldık. Sektörün son zamanda yaşadığı kur baskısı, enerji maliyetleri, iç pazardaki belirsizlikler hala çözüme muhtaç. Ayrıca A B D pazarı Türkiye için hala sınırlı bir paya sahip. Bunu genişletmek için yeni stratejilere de ihtiyaç var. Peki fırsat nerede? Asya'da sipariş kaymaları yaşanırken Türkiye için en kritik konu bu dönemde doğru pazarlama ve hızlı kapasite planlaması. Güvenli tedarik arayan markalar için hazırız ve biz buradayız mesajı verilmeli. Bölgesel strateji, dijitalleşme, sürdürülebilirlik ve doğru fiyatlama formülü Türkiye'yi öne çıkarabilir. Yani toparlarsak Türkiye bu süreçte ne kazanan ne de kaybedenler liginde. Ama yeni lig kuruluyorsa ilk oyunculardan biri de biz olabiliriz. Siz ne dersiniz? Bu denklemde Türkiye'nin elini güçlendirmek kimin elinde?